Merhaba arkadaşlar. Şimdi patlıcanları kızarttık. Önce patlıcanları neden kızarttık? Bunu anlatır mısınız?
Bugün patlıcan oturtması yapacağız.
Hı?
Patlıcan yemeği yapacağız.
Bizi de oturtacaklar mı iyi şekilde? Biraz espri yapayım ha? Patlıcan oturtun.
Oturabilirsin ya içeride.
Ha, evet. Ee, kızartılıyor.
Şimdi patlıcanları istediğin şekilde doğrayabilirsin ama ben böyle küp küp doğradım. Şimdi yağda kızartıyorum. Onları alacağım bir müsaade edersen. Yağını emmesi için de bak tepsinin dibine şöyle bir havlu kağıt koyuyoruz.
Bunu niye kızartıyor?
Fazla yağını emsin diye. Şöyle gelsen. Heh.
Evet arkadaşlar. Tamam, siz şöyle geçin. Bunlar e, küp küp şekilde doğranmış patlıcanlar. E, burada kızarmış e, patlıcanlar var.
Şu anda da kızarmış. Bak çok kızartmıyoruz. Hafif pembeleşince alıyoruz böyle. Şimdi bu fazla yağını alsın diye de tepsiye şöyle koyuyoruz.
Hı. Oldu mu?
Evet, aldık. Şimdi ayrı bir kapta soğan doğrayacağım. Onu kavuracağım.
Bunu e, lokantalarda yoğurtla karışık olarak
İstersen yoğurtla da ye. Kendin bilirsin.
veriyorlar yoğurtla. Niye böyle yoğurtla veriyorlar?
O arzuya bağlı.
Ben şey bu hani köz yapıyorlar ya mangalda. Onu severim mangalda közünü.
O Ali Nazik falan yapılıyor öyle.
Ali çok mu nazikmiş Ali Bey?
Hı hı.
İmam bayıldılar. İmam mı bayıldı işte yapılmış?
Görünce bayılmışım ya.